Herkese merhabalar. Sağlıklı ve lezzetli yemek tariflerimize bir yenisini daha ekliyoruz ve bugün de sizler için karnabahar graten yapıyoruz. Evet, burada bir büyük karnabaharımız var. Şimdi bunu çiçeklerini ayıracağım. Sirkeli suda bir yarım saat bekleteceğim. Sirkeli suda bekletip iyice yıkadığımız karnabaharlarımızın üzerine geçecek kadar şöyle suyumuzu koyalım. 2 yemek kaşığı sütümüzü de haşlanırken kokusu olmasın diye. 1 tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edelim. Biraz diriliği gidene kadar haşlayalım. Karnabaharlarımız haşlanırken biz de sosumuzu yapalım. Karıştırma kabımızın içerisine 3 yumurtamızı kırdım. 3 yemek kaşığı yoğurdumuzu da koydum. Şöyle bir çay bardağından biraz az sıvı yağımızı koyalım. 3 yemek kaşığı unumuzu, 1 su bardağı sütümüzü, 1 çay kaşığı kabartma tozumuzu, tuz, karabiber ve pul biberimizi ilave edelim. Şöyle bir karıştıralım. Yoğurdum koyu olduğu için bir yarım bardak daha süt ilave edeceğim. Şöyle kıvamını da göstereyim size, ona göre ayarlayın arkadaşlar. Bardak ölçümde 200 mililitrelik klasik bardak. Şöyle karıştıralım. Tamamdır. İyice çırpın. Pütür kalmayacak şekilde. Arzuya göre dereotu ve maydanozumuzu da ince ince kıyıp ilave edelim. Sosumuzu karıştıralım. Haşlanan karnabaharlarımızı süzdüm. Şöyle ilk sıcağı geçene kadar bekleyelim. Biz de o arada şöyle borcamımızın içerisine biraz sıvı yağımızı dökelim. Yağlayalım. Şöyle her tarafına gelecek şekilde karışımımızı bunun içerisine dökeceğiz.
Sos her tarafına bulaşana kadar şöyle iyice karıştıralım. Bir adet kapya biberimizi de ilave ediyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Tüm sos her tarafına bulaşana kadar karnabaharları güzelce karıştıralım. Evet, borcamımıza koydum. Güzelce düzelttim. Şimdi önceden ısıtılmış 190-200 derece fırınımıza gönderelim. Bir 20-25 dakika kadar pişirelim. Daha sonra üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ilave edeceğiz. Bir de o şekilde fırınlayacağız ve yemeğimiz hazır. Evet, 20 dakikadır pişti karnabaharlarımız. Şimdi üzerlerine de rendelenmiş kaşarımızdan da ilave edelim. Şöyle. Dilediğiniz kadar koyabilirsiniz kaşar peynirini. Dilerseniz hiç koymadan da bu şekilde yiyebilirsiniz. Biraz daha kızartıp. Şimdi koyuyorum. Kaşarlar eriyinceye kadar tekrar fırına vereceğim ve yemeğimiz hazır. Evet, karnabaharlarımız pişti. Kaşarlarımız da eridi. Biraz dinlendikten sonra servisini yapabiliriz. Yine sağlıklı ve lezzetli bir tarifle sizlerleydim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Sizler için bugün karnabahar graten yaptım arkadaşlar. Şöyle çıkaralım. Servisimizi de yapalım. Sizler için şöyle biraz kopartıyorum ve tadım yapıyorum. Şahane bir graten tarifiyle bugün de videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir tarifimi. Yepyeni videolarda tekrar görüşünceye kadar sağlıkla kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.